İlçemize bağlı Koçköprü Barajı'ndaki bölgede su samurlarının yaşadıklarını haberlerde izlemiştik. Tabii su samurları bölgemizde sık görülen bir su canlısı değil. Bölgemizde de bu sene kış şartları biraz zor ilerliyor. Suların çekilmesi falan söz konusu. Biz de bunları düşünerek su samurlarının beslenmesiyle ilgili bir problem olabileceğini düşündük. Arkadaşlarımızla beraber bir araya gelerek bugün Koçköprü Barajı bölgesine geldik. Erçiş balığını getirip bu su samurlarını beslemek için bir çalışma yaptık. İnşallah bunu sıklıkla tekrarlayacağız. Su samurları nesli tükenmekte olan hayvanlardır. Hani bizim bunlara sahip çıkmamız gerekiyor. Biz de buna mütevellit dediğim gibi arkadaşlarımızla bir araya gelip buraya geldik. Burada su samurlarını ellerimizle besledik. Bu konudaki bütün kardeşlerimizin duyarlı olmasını rica ediyoruz. Lütfen nesli tükenmekte olan bu canlara sahip çıkalım. İnşallah sıklıkla gelip bu konuda beslenme konusunda bir yardımcı olmaya çalışalım.
Ve göz göze geldiğimiz zaman. Abi balığa baksana ağzındakine.